Sevgilim diye başlamak isterdim sözlerime. Ama değilsin. Olmadın demeyeceğim ama olamadın. Bir kışı, koca bir yazı bitirdik. Benimleydin ama yoktun işte. Karşılıklı kahveler içtik, çaylar demledik. Hayatın adaletsizliğine küfrettik birlikte. Doğru olan tek şey doğrularımızdı. Omuz omuza savaşacak ortak bir meydanımız bile olmadı. Bizi ayrı ayrı ama aynı acıyla kaburgamızdan vurdular. Gözlerine baktım ama sen kaçırdın. Seni bana karşı savaşırken gördüm. Yaralarımı sarmaya geldin sanmıştım. Ama sen yalanlarınla bir yara daha açtın. Ölsem benimle mezara gider dediğim bir sevdayı bitirdin sen. At zarı, at zarı şimdi 7 çıkarsa seninim.